Elime poşeti aldım, gelinler eline kaldım. Elime poşeti aldım, gelinler eline kaldım. Evden eve kovuldum, ne zormuş ihtiyarlık. Evden eve kovuldum, ne zormuş ihtiyarlık. 30'unda dişim döktüm, 40 yaşında belim büktüm, 50'sinde derdi kaptım, bek zormuş ihtiyarlık. 50'sinde derdi kaptım, bek zormuş ihtiyarlık. Torun diyor ayın doldu, oğlum diyor size oldu. Gelinler evinden kovdu, bek zormuş ihtiyarlık. Gelinler evinden kovdu, bek zormuş ihtiyarlık. Dostlar kefenim biçiyor, gönlüm olandan geçiyor. Gelinler evde koymuyor, bek zormuş ihtiyarlık. Gelinler evde koymuyor, bek zormuş ihtiyarlık. Yaşım 60'a gelince, vücudum ağrı sarınca, gören gözüm görmeyince, bek zormuş ihtiyarlık. İnsanın eşi ölünce, evde yalnız kalınca, oğlu kızı olmayınca, bek zormuş ihtiyarlık. Bek zormuş ihtiyarlık. Erindim abdest almadım, beş vakit namaz kılmadım. Gençlik kıymetin bilmedim, ne zormuş ihtiyarlık. Bek zormuş ihtiyarlık.